Sırada yine çok hoş bir ödül var. Yılın çıkış yapan erkek oyuncusu ödülü NOW ekranlarındaki Şakir Paşa Ailesi dizisindeki performansıyla dikkat çeken Onur Durmaz'a gidiyor.
Onur Durmaz.
Alkışlarınızla ödülünü almak üzere kendisini sahneye bekliyoruz.
Evet, ne diyeceğimi çok düşünmüştüm ama şu an hiçbir aklıma gelmiyor. <laughs> Harika. Gerçekten insanın hayallerinin ya da emeklerinin bu şekilde karşılık buluyor olması çok değerli, çok kıymetli. Çok teşekkür ederim. Bu ödülü ben bu sene tanıştığım, sette beraber çalıştığımız, şu an aramızda olmayan iki arkadaşım için almak istiyorum. Taki ve Cemre için. Teşekkürler çocuklar. Çok teşekkür
Biz de sizi
Biz
ederim tekrar.
tebrik ediyoruz.
teşekkür ederiz. Çok zor süreçler atlattınız gerçekten. Hepimizin içi acıdı birçok olaydan. Çok çok geçmiş olsun diliyoruz gene. Hem sizlere hem dizide oynayan, kamera önü, kamera arkasında çalışan herkese çok çok geçmiş olsun diyoruz.
Gerçekten bu kadar eski ekip arkadaşı olarak biz bu hislerdeysek düşün ne kadar acı, sabır versin.
Çok büyük. Tabii, tabii, tabii. Çok zorlu süreçler yaşandı.